Arkadaşlar, bugün bugün size kandil nasıl yakılır onu göstereceğim. İlk önce camı çıkartıyoruz.
Look, I'm just gonna call a doctor. Hey, I need your help. I'm sick.
Ondan sonra kibritimizi yakıyoruz.
He's missing his liver. What? That will be one million dollars.
Ee,
Wait! Aren't you going to help us?
ah tamam.
Do I look like I have spare I command carpet for your boys here.
Evet. Hoppala. Ondan sonra camı takıyoruz. Ve kısıyoruz.
Uh, now's not the time.
What do we do?
Uh, don't worry. I think I know what.
İşte kandil böyle yakılır arkadaşlar.
Wait, how do we
Birazcık daha kısın ki kandile bir şey olmasın. Ve gaz yağı bitince ise hemen söndürün, yoksa fitil yanar. Arkadaşlar buradan buradan kısılıyor, açılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, tutorial videosu bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.